Evet Bilge, merhabalar. Ukrayna'dan selamlar herkese. An itibariyle şöyle kısaca bir bilgilendirme yapayım. Sonrasında soru cevap da yaparız istersen. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin sabah saat 5 civarında Ukrayna'nın Donbas bölgesine özel bir harekat planlayacağını ifade etti. Tabii bu özel harekatın sadece Donbas'ta sınırlı kalmadığını ifade edebiliriz. Başkent Kiev, Ukrayna'nın en büyük şehri, ikinci şehri Kharkiv, Herson, Lviv, Odessa, Dnipro bölgesi, Mariupol bölgesi, birçok bölgede füzeli saldırılar gerçekleştirdi. Rusya savunma saldırı güçleri. Tabii Ukrayna'da cevap verdi ve şu ana kadar Ukrayna Savunma Bakanlığı'nın verilerine göre çok sayıda askerin etkisiz hale getirildiğini, Rus işgalci olarak nitelendiriliyor. Rus işgalcilerin etkisiz hale getirildiğini belirtti Ukrayna Savunma Bakanlığı. 6 uçağın, 2 helikopterin, 3-4 tankın da yine bu saldırıları sonucunda geri püskürtüldüğünü, imha edildiğini ifade etti. Rusya'nın saldırıları sonucunda da 10 kişinin yaşamını yitirdiğini belirtti yine Ukraynalı kaynaklar. Bu bilgileri de ifade edebiliriz. Tabii bu çatışma anı, bu panik havası aslında Ukrayna'nın şehirlerine de yansımış durumda. Şimdi biz Zaporijya denilen bölgeyiz. Dnipro'nun hemen güney bölgesi. Mariupol bölgesine yaklaşık 50 kilometre, 60 kilometre bir mesafe söz konusu bu bölgede. Tabii burada da vatandaşlar ciddi anlamda bir panik haldeler. Şimdi o vatandaşların o panik halini göstermek için bir yere doğru gideceğim. Banka kuyruklarının önünde, eczanelerin önünde ve akaryakıt istasyonlarının önünde uzun kuyrukların oluştuğunu ifade edebiliriz. Zaten bugün hiçbir dükkan neredeyse açılmadı. Telefoncular kapalı, döviz bürolarının birçoğu kapalı, alışveriş merkezleri kapalı, giyim mağazası satan iş yerleri kapalı, elektronik tamircilerin neredeyse hepsi kapalı. Herhangi bir işi olan, buralarda herhangi bir işi olan vatandaşlar işlerini halledemiyorlar. Şöyle kamerayı çevirebilirsem, evet çevirdim. Şurası görüyorsunuz, karşıda uzun kuyruklar var. İşte bu kuyruklar bir
ATM onlar yoksa çalışıyorlar insan.
aynen ATM kuyruğu. Burası ATM kuyruğu. Yani çift sıra halde çekmiş durumdalar. Fazla da yaklaşmak istemiyorum. Bazen tepki gösteren vatandaşlar da olabiliyor.
Evet.
Pek fazla şöyle uzaktan göstereyim. Şu pembe tabelanın altında yeşil bir küçük bir şey var, görüyorsunuz. Kuyruk orada başlıyor. Bir ATM. ATM kuyruğu bu şekilde uzuyor. Hemen yanı başında Şu yeşil tabelalı olan yer, orası da bir eczane.
Evet.
Eczanenin önünde de yine o yaklaşık kaç kişi var? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 kişinin, 15 kişi neredeyse 13-15 kişinin bulunduğunu ifade edebiliriz. Hem ATM kuyruğu hem eczanelerde benzer şekilde kuyruk var. Şimdi kamerayı şu tarafa çeviriyorum.
Hı.
Yine bir başka eczane önü ve burada da benzer şekilde kuyruğun uzadıkça uzadığını görebiliyorsunuz. Vatandaşların büyük bir bölümü benzer şekilde eczanelerde, ATM'lerde, istasyonlarda, akaryakıt istasyonlarında bu şekilde bekleyişlerine devam ediyorlar Bilge.
Peki Mücahit, sana böyle hızlıca son birkaç soru daha sorayım. Hem de sen orada olduğun için hem de tepki almaman da açısından. Şimdi az önce Zelenski'nin bir açıklaması oldu. Siviller silahlanmaya başladı mı? Yani böyle bir etraf, çevrende böyle bir şeyler görebiliyor musun? Yani o arkadaşlarından duydum. Yani biraz şu an biraz daha gördüğümüz kadarıyla o konuyla ilgili de bu ülkeyi terk edenlerle daha sonra kapatalım.
Tamam. Biraz sesi kesik kesik geldi ama bir silahlanmayla ilgili bir soru sordum. Bir de herhalde ülkeden vatandaşlar çıkıyor mu diye, değil mi? Doğru anladım.
Evet, evet, doğrudur.
Tamam. Silahlanmayla alakalı şunu söyleyebiliriz. Vatandaşlar zaten Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski bir kararname imzalamıştı dün itibariyle. O kararnamede şunu diyordu. Diyordu ki Ukraynalı sivil vatandaşlar silah taşıma yetkilerine sahip olacaklar. Normalde belli kriterler var. Hani Türkiye'de de malum biliyorsun silahları belli şartlarda taşıyan, o şartları yerine getiren insanlar taşıma ruhsatı bulundurabilir ya da belli şekilde o silahları satın alabilir. Şimdi burada Ukrayna'da bunu bir kolaylık yapılmış durumda. Vatandaşlar, neredeyse dileyen vatandaşlar silah satın alabiliyorlar ve silah taşıma ruhsatlarını da rahatlıkla elde edebiliyorlar. Bunun sebebine Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski dedi ki topyekün bir mücadele sergileyeceğiz dedi. Sivil vatandaşlara da bu konuda eli silah tutan herkesi neredeyse askere çağırdı. Bunu ifade edebiliriz. Bunun için de ayrı bir kararname çıkardı. Yine yedekte bekleyen askerlerin yaklaşık 40 bin askerin yine orduya dahil olması söz konusu. Ukrayna'nın 250 bin askeri var. Rusya'nın 1 milyona yakın askeri var. Askeri olarak denklem bu şekilde. O yüzden orada biraz eşitliği sağlamak anlamında ya da en azından Rusya'nın sayısına yaklaşmak anlamıyla Sivillere böyle bir imkan tanınmış durumda. Zaten daha önceki günlerde de sivillere silahlı eğitim veriliyordu. Sivillere gerekli askeri eğitimlerin verildiğini de ifade edebiliriz. Bu bir. İkincisi, şimdi bir başka noktaya daha götüreyim. Dedin ki vatandaşlar Ukrayna'yı terk ediyorlar mı? Evet, terk ediyorlar. Bu sorunun yanıtı evet. Hatta şöyle kamerayı tekrar göstereyim. Şimdi şu karşıda bir akaryakıt istasyonu var. Mavi tabelalı bir akaryakıt istasyonu. Şimdi bu akaryakıt istasyonunun önünde uzun kuyruklar oluşmuş durumda. Şimdi biz burada vatandaşlara sorduğumuzda ne yapacaksınız, yani nereye gideceksiniz? Bütün kuyruklar, akaryakıt istasyonlarının önünde benzer kuyruklar var. Niçin benzin alıyorsunuz, yakıt alıyorsunuz dediğimizde daha güvenli bölgelere gitmek istediklerini ifade ettiler. Görüyorsunuz kuyruk uzadıkça uzuyor. Şu yol kenarında sağdaki park eden araçların da aslında kuyruk sırası olduğunu ifade edelim. Daha güvenli gördükleri bir bölgeye doğru gittiklerini söylüyorlar ama güvenli bölge neresi? Orayı kimse bilmiyor. Yani güvenli bölgenin neresi olduğuna dair en ufak bir fikir yok. Çünkü sınır hattıyla başkent Kiev arasında neredeyse 750 kilometrelik bir mesafe var. Yani karayoluyla 10 saatlik bir mesafe var. O mesafe de güvenli değil. Zira Rus füzeleri oralara da vuruyor. Görüyorsunuz şurada kuyruklar var. Burada hanımefendi araçlara benzin dolduruyor. Kuyruk uzadıkça uzuyor, böyle gidiyor. İşte bunlar benzinlerini aldıktan sonra, yakıtlarını aldıktan sonra Ukrayna'nın daha güvenli bir yerine, neresiyse güvenli orası, oraya gitmeye çalışıyorlar. Böyle sıra uzadıkça uzuyor. Şöyle yolun hemen sağ tarafında bekleyenlerin hepsi akaryakıt için bekliyorlar. Görüyorsunuz. Uzun kuyrukların oluştuğunu ifade edebiliriz. Yani kısaca şunu söyleyelim. Ukraynalı vatandaşlar bankamatiklerde para ihtiyacını, nakit ihtiyacını karşılamaya çalışıyorlar. Benzin istasyonlarında araçlarına benzin alıp daha güvenli gördükleri bölgelere doğru ilerlemeye gayret ediyorlar. Ne zamana kadar devam edecek bu? O da bir soru işareti. Sükunet sağlanana kadar, en azından silahların sesi susana kadar bu manzaralara şahit olmaya devam edeceğiz gibi görünüyor.
Bulunduğun bölgede bir silah sesi duymuyorsun değil mi? Bomba sesi, silah sesi.
Evet. Şu anda yok. Öyle bir sabah saatlerinde başladı. Bazı noktalarda o silah seslerinin Harkiv bölgesi ve Mariupol'ün Donbas tarafında yer aldığını ifade edebiliriz. O bölgelerde biraz daha silah seslerinin yoğun olduğunu ifade edelim.
Peki Mücahit, çok teşekkür ederiz yayınımıza bağlandığın için.
Ben teşekkür ederim.
Milliyet Dijital'le hayatı kaçırma.